Evet abi. Şu yaprakta biraz böyle bir leke var. Fidelerimiz böyle. Buradan bir fideyi şimdi sen dedin dibini aç bak. Ne var ne yok diye. Ben de açıyorum. Fideyi çıkardım. Çıkardım. Ne var? Kökler var beyaz. Köklerimiz var. Evet. Görüyorsun abi. Beyaz köklerimiz. Senin anlattığın gibi var yani. Çıkmış. Bu gerçi tutmaz da. Evet abi. Böyle. Fideler böyle. Ufağı böyle misal. Yapraklarda bir leke var. Buna şimdi yarın geleyim de ne yapacaksak yapalım.